İbrahim Hakkı Erzurumi'ye göre fakirliğin sebepleri şunlardır. Günah işlemek, halka yalan söylemek, sabah vakti uyumak, bir gün, bir gecede sekiz saatten fazla uyumak, çıplak uyumak, çıplak iken abdest bozmak, bir yanı üzerine yaslanıp ekmek yemek, ekmek kırıntılarını yere dökmek, cenabet iken ağzını yıkamadan yemek yemek, soğan ve sarımsak kabuklarını yakmak, geceleyin evi süpürmek, çöpleri evin içinde biriktirmek, yaşça büyüklerin önünde yürümek, anne ve babasını adlarıyla çağırmak, çerçöple dişlerini karıştırmak, toprak ve çamur ile ellerini ovalamak, eşik üzerinde oturmak, kapının bir kanadına dayanmak, helada abdest almak, kendi üzerindeyken elbisesini dikmek, yüzünü yıkayınca eteğiyle silmek, örümcek yuvasını evde saklamak, namazı kılmada gevşek davranmak, sabah namazını kıldıktan sonra camiden çabuk çıkmak, kendi evladına beddua etmek, gece kapların ağzını açık bırakmak, mumu, kandili nefesle söndürmek, dişi kırık tarakla taranmak, ebeveynini ve üstadını dua ederken unutmak, ayak donunu ayakta giymek, dilenciye kızıp boş çevirmek, kısıp ihtiyacından az harcamak, israf edip haddinden çok harcamak, geçim işlerinde gevşek davranmak. İbrahim Hakkı Erzurumi'ye göre zenginliğin sebepleri şunlardır. Fakirlere sadaka vermek, herkese tatlı dilli olmak, bütün halka güleç yüz göstermek, hüsnü hat yazmak, seher vakti uyanmak, evini ve kapı önünü süpürmek, kapları iyi temizlemek, namazlarını vaktinde ve doğru kılmak, kuşluk namazı kılmak, her gece Tebareke suresini okumak, ezandan önce mescide gitmek, sabah namazının sünneti ile vitri evde kılmak, vitri kıldıktan sonra konuşmadan yatmak, fecrin doğmasından güneşin doğmasına kadar dünya kelamında bulunmamak, devamlı abdestli durmaya çalışmak, kadınlarla az oturmak, az konuşmak, boş söz söylememektir.